Aa, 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 yapma ne olur. Dur, dur, dur. Yapma ne olur. Aa. Sıra sen de yapma ne olur. <laughs> Görüşürüz. Oh, her şey hazır. Geldik patronum. Her şey hazır mı? Hazır patronum. Ben de geldim. Herkes hazırlar. Son sözünü kırdı. Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. Geldim. Saklanamayız değil mi? Nereye gidiyorsunuz oğlum? <laughs> Bye bye. Hay ben sizin işinize. Ya birlik oluruz ya da ölürsünüz. Ya kim ölürmüş görelim. Ya ninja mısın oğlum sen? Gel lan buraya. Bum. Ah. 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 Sifon çekil. Ne? Ah, ah. Özür dilerim kameraman, bu ne? Aa, yardım et kameraman. Yardım. Korum lan ben demiştim zaten. Aa, klasiğe döndürdün lan beni. Aa, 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 yapma. Ne olur. Aa. Al bakalım. Al al. Aa, yardım edin. Aa. Ah, yoruldum ben de. Bir dakika lan. Kandırıldık. Gel lan buraya. Kaç kameraman. Hayır, kaçamam artık. Ah, ne oldu ya? İyi misin minik kameraman? İyi misin? İyiyim. Silahın, hah, silahım düştü. Kameraman, kameraman Titan lütfen uyan. Ah, ba, ba, İ, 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 değilim.